Al al. Komutan Logar. Efendim canım. Bir cisim yaklaşıyor.
Kimsin sen?
Selamlar herkese. Metin iki Marmara'nın yeni bir ticaret videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Dolu dolu bir içerik sizi bekliyor. Ee, yakın zamanda ben inanıyorum yani seksen gün dolmadan biz bu hedefe ulaşacağız gibi duruyor. Ama piyasa bir tık sakin, bir tık fazla değil. Ee, ama yine de elimizden geleni fazlasıyla yapıyoruz. Ben şimdi sizi videoyla baş başa bırakayım, iyi seyirler. Kalkanlara bakmaya başladım. İlk itemimizi buldum. Artı yedi beş efsun. Ee, yanı kötü ama olsun, beş efsun bir tane siyah yuvarlak kalkan buldum. bir won on beş hemen. Ee, şöyle bir pazarımı çıtırından bir toparlayayım. Birlikte yapalım hatta. Ee, şöyle koyalım, şöyle koyalım. Bu arada balıklarımızın geneli gitmiş, çok güzel. Ee, şurada bir tane abonos küpemiz kalmış. Şunu şuraya koy. bir on beşten aldık. Öyle ciddi bir kar gütmüyoruz arkadaşlar. Hani bekleyen item ama hiç önemli değil. Bizim işimiz zaten beklemek. Ee, şöyle otuz üç M karla şu kalkanımızı da atalım pazara. Burada ne varmış? Şunu da atalım. Bunları kayıt dışındayken topladım. Şunu da koy. Ee, şunu da yirmi altı M'e koyalım. Tamamdır. Ben şimdi biraz daha item bakayım. Ee, ikinci itemimi de buldum. Şöyle otuz bir ortalama artı bir karanlık ekli. iki ölümsüz, iki güç, iki kritik. Güzel bir dolunay. Ee, bunu da eğer fiyatını düşürmedilerse bir bakayım emin olmak için. Tamam. Bunu da üç otuz atarız. Buradan da güzel bir elli M'lik karımız olur. Ee, şöyle üç elliden atalım. Bundan güzel bir kar ederiz. Satılır bu. Bekletir bir iki gün ama satılır. Şimdi item bakmaya devam edeyim. Won'u bitireyim ben. Arkadaşlar bir won'dan beş efsun ve dört efsun abanos küpeler buldum. Ee, beş efsun olanları alacağım. Yani küremiz var aslında. Hani kullanabilirim. Ama nedense <laughs> bilmiyorum. Alıp almama arasında kararsız kaldım ya. Kaç tane var? Ee, üç, altı tane var. Hani altı tane acaba yirmi tane yeter mi? yirmi tane falan olması lazım. yirmi tane yeterse e, altı tanesinden yani altmış M kar olur. Ama yok, gerek yok ya. Bir tanesini alalım dursun şimdilik. E, tane beş buçuk M'den iki tane beşgen artı yedi buldum. Bunlar da on bir M'den atarız. Satılıyorlar zaten. Şöyle onları da on bir M'den atalım. Şöyle. Bir tanesi bile, bir tanesi bize külliyen kar olacak. Şöyle bunu da bir on yediden atalım. Bakayım başka atabileceğim item şu var. Bunu beş M'e çekmiştim. Balığımız var mı? Biraz kalmış. Bunları da birazdan düz parçalar böler bir şeyler yapar atarım pazara.
Bir tane on iki zekalı çam buldum. elli levellik. elli miydi? elli beş mi bakayım? on iki zeka aynen. Bunu da hızlı gitsin. Normalde üç ondan aşağı kesinlikle satmıyorum. Ee, ama inanılmaz bir piyasa düşüklüğü var, e, bu on iki zekalar. Daha doğrusu her itemde. O yüzden kırk M karlı hemen pazara atmak istedim. Ya satılık, satılırsa kırk M gibi bir kar olur. Dursun şimdilik. Arkadaşlar ucuzdan e, manu yansıtmalı binek buldum. E, bir tane daha bulmuştum. Nerede o? bir on beşe var. Bunu da alacağım. Günü önemli değil. Zaten yirmi günü şeyde de bitiremiyorsunuz. iki ayda da bitiremiyorsunuz. Bu bir otuzdan bunların hepsini alacağım. Param yettiğince. Ee, bu arkadaşlar kaç tane var lan? <laughs> Aldık ama. on altı gün. Ee, şu arkadaşın pazarına bir yürüyeceğim. Muhtemelen bu sürgün çarı fa-, aman sürgün diyorum, E T P çarı falan bozdu. Ee, bir pazarına yürüyeyim, hemen geliyorum. Ama iyi oldu, bunları iyi aldım. Bunların her birinden kırk R M gibi bir karımız olacak. Ben bir pazarına yürüyeyim, geliyorum. Arkadaşlar bütün haritayı dört tur attım ama bulamadım. Muhtemelen bunu çektiler. Yo, çekemediler. Anasını satayım, bunun pazarı neredeydi ki ya? Ya kesin onun pazarında bir şeyler vardı E T P ile alakalı. Neyse, bir otuzdan aldık. Bunları bir yetmiş beşten atalım pazarımıza. Ee, kendi bindiğimiz bineye tekrar binelim. Ben bunları bir yetmiş beşten satarım. En fazla bir gün bekler elimde. Şöyle, e, yetmiş beşten atayım. Bunların hepsi de satılacaktır. Yani satıldığı takdirde tanesinden kırk beş M gibi çok güzel bir kar edeceğiz. Şöyle koyalım. iki, dört, yedi tane. Çok güzel, tamam. Biraz daha item bakayım. C H iki gezeyim dedim. iki yüz elli K'dan kürek olmuş. Bunlar bir buçuk M'e satılıyor. Ee, bakayım bunda başka bir şey var mı? Ork dişleri var. iki buçuğa kurmuş. Bunları da alacağım. Çek abi. otuz M uşak kurmuş. Onu geç. Yani başka bir şey yok. Yok. Ya item yok pazarda. Hani <laughs> pazar yapacağım da item yok. Bayağıdır geziyorum pazarı. Hani kaç saat oldu? üç saattir geziyorum. Hani böyle alayım satayım kâr edebileceğim dedim. Birkaç parça bulabildim. Bakalım biraz daha C H biri gezeyim. Eğer bir şey olmazsa video kaydına geçeceğim. Ee, bir tane beşgen kalkan buldum. Sersem dört güçlü bir doksan beşe. Bunu alırız. iki otuz beşe atarız. Ee, C H birde bir tane artı dokuz bambu derisi buldum. Değişmelik doksan M. Bunu biz bir on beşten satarız. Buradan da çıtır bir karımız olur. Ee, bakayım başka bir şey var mı? Ee, şunun fiyatına bakıp te- geleceğim tekrar C iki. Arkadaşlar bunu da alayım. Ya bunun, e, artı yedi düz boynuzlu kask. Bundan da bir, e, on M gibi bir karımız olur. Şimdi C bire geçeyim. İtem bakmaya devam edeyim.
Ee, arkadaşlar bayağı da pazarı geziyorum. Hiçbir şey bulamadım. Hani parayı bitirmeye çalıştım da bitiremedim. Ee, şunu yüz seksen beş veya yüz doksana aldık. iki yirmi beşe atalım. Ee, şunu da yirmi yedi buçuğa atalım. Ee, bunu da doksan M'e aldık. Bunu da bir, e, kaça atayım? bir on beşe atayım. Şunları atalım. Nereye atacağım? Şuraya atayım. Hani maksat dedim emin olun hani pazarda bir şeyler olsun diye. Yani pazar boş. Bulamadım. Şunları atayım. Tamam. Şunu da atayım. Tamam. Şöyle pazarda dolayım. Son bir tur dolunaylara bakacağım. Eğer bir şey bulamazsam çıkıp, e, render yapmaya başlayacağım. E, iki won elli M'e, e, bir tane on iki zeka kalkan buldum. Bu arada piyasasını biraz kırmışlar. Olsun. E, biz de iki, e, doksana atalım. Zaten üç elimizde bir sürü var şeyde, ana çarda. Hepsini üç ona attım. Maksat bunda para dönsün. E, yani öbür türlü beklersek bayağı kalacak elimizde o. Çünkü, e, bende her levelin kalkanının on iki zekası var şu an pazarda. Dursun, o satılır. Satıldığı zaman da biz yolumuza bakarız. Ee, bir tane de artı sekiz siyah yuvarlak kalkan buldum. Sersemi var. Yanında hiçbir şey yok. iki won altmış altı M. Ben bunları sürekli üç won'dan satabiliyorum. Ee, bunu da üç won'a atalım pazarımıza. Şöyle. Tamamdır. Bundan da otuz dört M'lik gibi bir karımız olur satıldığı zaman. Son olarak birkaç tane daha kalkan bulsaydık iyiydi. Bulursak güzel olur. Hani on, onları da alır çıkarız çarımızdan ama yok yani <laughs> gerçekten bugün pazarda bir şey yok. Yani herkes topluyor. Yani videodan beni gören herkes topluyor. Ben biraz bakınayım. Buldum buldum bulmadım çıkacağım. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar çıkmadan kutlama kağıtlarına bakayım dedim. Ee, bir paket çektim. Dedim herhalde bir tek pakettir. Ee, on tanesi yedi M. Bunlar ucuz. Bunları on üçten satarız. Bir tane daha var. Ben biraz daha bakınayım. Eğer bulabilirsem şöyle güzel fiyatlara. İnşallah buluruz. Yani parayı bitirmeye çalıştım ama <clears throat> yaklaşık, e, kaç saattir bakınıyorum. Parayı bir türlü bitiremedik. Artık yarına kalsın. Eğer bir şey daha görürsem açacağım kaydı ben.
kırk yedi emlik satış olmuş pazarımda. Bunu çekeceğim. Biraz balık toplayacağım. Eğer bulabilirsem açacağım kaydı. Birkaç tane çektim böyle üç yüz, iki yüz, üç yüz K'dan çektim biraz. Biraz gördüm ama alamadım. Şurada altı tanesi iki M'den falan toplayayım ben bunları. iki yüzlü yapar. En azından öyle pazara atarız. Ben şimdilik biraz bakınayım. Vallahi arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Hiçbir şey bulamadım. dört won kaldı üstümüzde. Bakayım satılacak başka bir itemimiz de yok. Ee, ben şimdi çıkayım artık. Artık yarın bakalım ne yapacaksak. Selamlar, günaydın. Ee, çarıma demin girdim. Ee, kayıt aldığımı sandım, almamışım. Ee, kayıt dışında şunu bir won'a çektim. Bundan bir yirmi otuz M yeriz. Pazarımızı kontrol edelim. Ee, sekiz yüz sekiz yüz yeni uyandım, kusura bakmayın, kafa durdu. sekiz yüz altmış dokuz M'lik bir satışımız var. Şimdi biraz item bakalım. on bir won'umuz var. İtemlerin geneli duruyor. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Tamam, ben biraz şimdi item bakayım. Bir şey olursa açacağım kaydı. Arkadaşlar, e, bir won'dan bir, iki, üç, dört, e, dört, evet. dört tane abonos küpe buldum. Bakayım, aynen bunlar dört hepsi. Ben şu bir arkadaşım bir pazarına gideyim. Belki başka ucuz şeyler de vardır. Bakayım burada mı? Değil. Ben bunun pazarına bir gideyim. Ee, eğer bir şey yoksa da şunları çekeyim. Ee, şimdi arkadaşım pazarına geldim. Şu öncelikle dört tane abanozu çekelim. Birer won'dan. Bunları bir on dörtten falan satabiliyoruz. Ee, sersem blok geç. Sersem çift yarı artı, pardon çift e, çift bağışıklık artı yarı. Sersem zeka. Aslında bunları da biraz kovalamak lazım. Tamam, bu arkadaşın pazarında ilgimi çeken başka bir şey yok. Şu güzelmiş ama zor satılıyor bu arada kostümler. Ben şunları pazarıma atayım. Yani tanesine on M, on iki M artık ne kadar kalırsa kârdır bizim için. Hatta şöyle yapalım. Şunların hepsini atayım şöyle. İnşallah satılır kısa zamanda. Şunu da dediğim gibi bir won'u aldım. Ee, bir yirmi yedide atayım. Biraz da kalkanlara bakayım şimdi. Arkadaşlar bir tane de sersem iki zekalı, e, beş efsun beşgen buldum. Bunu da alacağım. Aslında bir tane daha var. Şu arkadaşın pazarına da bir yürüyeyim. Belki farklı bir item görürüz. E, şu an, e, iki on bire kadar yok. E, biz de bunu iki yirmiden atarız. Akşama kadar, akşam daha doğrusu satılır. Şimdi şu arkadaşın pazarına da bakalım. Hazır kayıttayım. Hmm, otuz on, bir elli, yedi on.
Bu arkadaş da paz item yirmi ölümsüz. Alınıp basılabilir aslında. E, beşgen nerede? Bu muydu? Tamam. Bunu da alalım. Paramızı bitirdik. Ben ufak şu yangı eğitebilecek itemler bakayım. Bir şey olursa açarım kaydı. Arkadaşlar yaklaşık yani bayağı oldu. İtem bakıyorum ama pek bir şey bulamadım. Hatta hiçbir şey bulamadım. Ee, şunları iki yirmi yediden atayım pazara. Şunu da iki on yediden atayım pazara. Buydu değil mi? Aynen, tamam. Ee, şimdi çıkayım. Akşam girerim oyuna. Bakalım akşama kadar ne kadar satış yapıyor. Pazar güzel dolu. Yani bir kırk wonluk falan herhalde item çıkar buradan. Öyle bir satış olsun da bakarız artık. Selamlar herkese. Şimdi büyümeye odaklı küçük çarımıza girdik. Bakalım dünden beri ne yapmışız? Pardon, sabahtan beri ne yapmışız? Ee, pek bir şey gitmemiş. Bir tane manimiz gitmiş galiba burada. Aynen, manilerden biri gitmiş. Şuradan bir şey gitmiş. Şu an altı buçuk onumuz var. Bakalım şu parayı bir şekilde ezmeye çalışalım. Ya akşama satılır. Bu pazarın geneli satılır. Ben biraz item bakayım. Arkadaşlar bir tane artı yedi sersemli iki güçlü bir ona S Y K buldum. Bunu bir kırk dörde atacağım. Bizim bize K S atan kalmadı en azından. Şöyle bir kırk sekize atalım. Diğeri de duruyor. Ee, iki tane de binek satıldı demin. Şunu da üstümüze çekelim. Bakınalım pazara.
Almadın, beni almadın, beni almadın. Anası.
Ee, arkadaşlar bir tane de money buldum. on yedi günlük. bir elliye koymuş. Bundan da yirmi beş emlik bir karımız olur. Bunu da atalım pazarımıza. Bakayım ben kaçtan koymuşum? yetmiş beş. Aynen. Bundan da bir yirmi beş emlik bir... Niye atamadım? Hı. yirmi beş emlik bir karımız. Tamamdır. Şimdi biraz daha bakınalım. Ee, bir tane nerede? Heh, iki bin E P bir bilezik buldum. altmış M. Bunu alacağım ama öncelikle bu arkadaşın pazarına her zamanki gibi, e, yürüyeceğim. Bakayım belki daha düşük level itemleri de vardı. Onları da alırız. Geliyorum hemen. Şimdi arkadaşın pazarına geldim. Öncelikle şunu bir çekelim. altmış M, iki bin E P. Bunlar seksen beş M satılıyor. Ee, elliye koymuş. doksan iki, yetmiş dört, otuz yedi atalım. Element var mı ya? Ha, yokmuş. Tamam. Tamam, arkadaşın pazarında başka bir item yok. Tamam. Bunu da, e, seksen M'e atarız. Bu da satılıyor. Daha önce de sattım zaten. Şöyle seksen M'e attık. Tamamdır. Ee, bir tane tahta kolye buldum. bin beş yüz E P. Ee, şu Bir dakika şu arkadaşın pazarına bakalım. Bir şeyler var bunda galiba gibi duruyor. Ha, şimşekmiş, ateş sandım. Çık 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 çık. Yok tamam, ben şu bir level ayakkabılara da bir bakayım. Ee, bu arkadaş ucuza koymuş gibime geldi. Bakayım. Yani biz binleri yirmi dörde koyuyoruz. bin beş yüz. Bu da kırk beşe gider. Yani çıta bir karımız olsun. Şöyle yanınızdayken, hatta kayıttayken koyayım. Ya bunu kaça koyayım ya? kırk sekize at gitsin. Şöyle. Bunu da elliye atacağım. Şunu da ha, atamıyorum. Tamam, birazdan atarım o zaman ben bunu pazara. Arkadaşlar bir tane bir kırk beşe bin beş yüz ipi üç kritik üç bayılmalı bir tane bambu alıyorum. Ee, çıta da olsa bir kar bırakacak. bir seksen sekize atarız bunu. Tabii atabileceğimi de bilmiyorum ama bir seksen sekize bir atmaya çalışayım. Atamıyorum. Tamam. Ben şu o zaman won'u ezeyim, geliyorum. Arkadaşlar biraz balık topladım. Hani bunları size izletmek istemedim. Kırk, ama şunu <laughs> izletmek istedim. Ee, kırk üç tanesini yirmi M aldık. Şunu elli yapabiliyor muyuz? Yapıyoruz, yapıyoruz, tamam. Bunu da elli tanesini e, kaçtan atarız? elli çarpı yedi yüz K desen otuz beş M falan atarız biz bunu. Ha, bakayım won eridi biraz. Şunları atabiliyor muyum şimdi? Ha, attım, tamamdır. Bunu atabiliyor muyum acaba? Ee, bakayım. Yok, yine atamıyorum. Tamam, ben şu e, Yang'ı bir bitirmeye çalışayım. Selamlar. Şimdi geldim evime. Bir on saattir falan dışarıdaydım. Ee, kayıt dışındayken evden çıkmadan önce şunları çektim. Biraz ucuz şeyler topladım. Hani ucuz dedim de iki yüz üç yüz K ve birden falan e, kar bırakacak şeyler. Bu arada e, on beş buçuk wonluk satışımız olmuş. Bir sürü de itemimiz var satılacak, daha satılmayı bekleyen. Şunları da şöyle toparlayayım. E, arka tarafta zırh falan var mı? Yok. E, bir kırk ama bir otuz aldığımız manilerden dört tanesi gitmiş. Şimdi şunu üstümüze alalım. An itibariyle on dokuz won'umuz var ve pazarda da yirmi won'dan fazla paramız var. Biz böyle gidersek seksen güne kalmaz beş yüz won'u doğrulturuz. Şimdi ben birazcık item bakayım. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz buraya kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.